Herkese merhaba. Oyun Sokak kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Sokağı'ndan Görkem. Sokakta bugün serimizde bugün değişik bir oyun var. Bridge Constructor Orta Çağ. Türk yapımı bu oyun. Köprü yapacağız. Tamam. 7 köprü tamam. Ya zamanı ancak toprak barış ve mutluluk yerine korku ve terör sarmış durumda. Barbar orklar işgal etti. Orklar! Tüm imparatorluğu yağmaladılar ve arkalarından yıkım. Tamam. Şimdi kuzeydoğudaki 5 askeri kampa çekilmiş durumdalar. Tamam. Büyük ihtimalle yeni bir saldırı hazırlığı yapıyorlar. Kral Hordol'un harekete geçme zamanı geldi. Okey. Okeydir kardeş. O zaman bir basalım. Saray temsilcisi. Evet. Mareşal'le birlikte birlikleri hazırlamasını bildirin. Orkları yok edeceğiz. Savaşa gidiyoruz. Woohoo! Yapamayız efendim. Neden? Yiyecek depolarımız boşaldı. Kalenin yarısı tahrip oldu ve saldırmak için yeterli askerimiz ya da teçhizatımız yoktur. O zaman ne yapmalıyız? Önce kale onarmalı ve gerekli malzemeler tekrar stoklanmalı. Bunları kaleye getirebilmek için tahrip edilen bazı köprüleri tekrar inşa etmek gerek. Yapılsın o zaman. Böyle önemli bir görevde güvenebileceğiniz birini bulun. Güvenebileceğimiz birini bulun ki o benim. Selamlar. Herkes inşaat becerilerini öve öve bitiremediğinden seni çağırdım. Vallahi mı? Ne yazık ki saray mimarı yaralandı ve bu sıkıntılı zamanda yardımına acil ihtiyacımız var. Beni izle. Okey. Şimdi bunu yapalım. Birkaç basit köprü inşa edelim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Önce burayı temizlememiz gerekiyor. Arkadaşlar çift dokunup isterseniz sol tıkla çift dokunup silebilirsiniz. İsterseniz sağ tıkla bir dokunuşta silebilirsiniz. Ben sağ tıkla siliyorum. Çok iyi, tamam. Şimdi bu parçayla başlayalım. Şöyle geldik. Çok iyi. İlk köprümüz bitti. Şimdi diğer köprü çifter çifter yapacağız. Daha uzun köprüler. Tamam, ortaya bir ayak inşa et. Tamam. Bunu da böyle destek olsun diye inşaat ediyoruz. Tamam. Geçin hadi. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Çok olmadı. Dün oynuyordum. Dün bayağı ilerledim. İkinci yere kadar ilerledim. İkinci bölümün üçüncü bölümünde takıldım. Şu anda biz birinci bölümün birinci bölümündeyiz. Şimdi yok pardon, birinci bölümün ikinci bölümündeyiz. Şimdi birinci bölümün üçüncü bölümüne geçiyoruz. Pardon, ikinci bölümüne. <laughs> Şimdi kendim bir köprü icat et. Tabii kardeşim. Tamam. Şöyle getirelim. Buraya koyamıyoruz. Tamam. Sonra destek dedikleri gibi desteğimizi ayarlayalım arkadaşlar. Şunu şöyle getir, şunu şöyle getir. Bunu boş ver. Bunu buradan böyle. Hah, yetişti vallahi yetişti.
Şuraya adam gibi bağla. Tünellere destek koyduysak hadi yapalım. Aa, bura olmadı. Neden olmadı? Neyse. Şu oyunun grafikleri açıkçası çok hoşuma gitti. Hiç kötü değil bence. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, hepsi geçti. <coughs> Hemen 3. bölüme geçelim. Ah, açmasız. Ah, konuşamadım. Hiç konuşamıyorum. Neyse. Kaleye bira taşıyacağız. <laughs> Bunun için bize gereken malzeme taş ayak. Tamam. Ayakları saracağım. Tamam. Taş ayağın ne işe yaradığını öğrendik. Halat. Aa, halat kullanıyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Köprüyü test ettim. Oo, gayet güzel olmuş. Hiç fena değil. Taş ayak çok fazla şey kaplıyor. Yük kaplıyor. Tabi bu köprüleri yaparken bir yük sınırımız var. O yüzden yük kaplaması çok kötü bir durum. Taş ayakların, ama taş ayaklar çok işe yarıyor. Taş ayaklar. 34.000, oha ya. Sonrakine geçelim. İnşaat becerileri sayesinde okey. Thank you very much. Geri geri kaç. <laughs> Tamam şimdi. Ha, burada çok kolay olacaktır. Bir de işte şu şuraya şimdi. Başta tabii bir taş ayaklarımızı geçelim yani. Aa, yanlış yaptım. Aslında ben yanlış yapmadım. Oyun yanlış yaptı. Böyle olmaz. Burayı o zaman şununla bağlayacağız. Tamam, bununla bağladık diyelim. <laughs> İlk bir şey deneyeceğim. Böyle geçirir mi? Yer mi? Yok, yemedi. O zaman şuralara destek çekmek için taş ayak ve halat kullanacağım. Aslında şöyle bir şey yapsam acaba yer mi? Hani yük miktarını geçmemeye çalışıyorum. İp zaten çok da yer kaplamıyor. Özellikle şuraya da bir... Ah, geçti.
Ama sadece şunu iptal edelim. Bunların ikisi kalsın. Şu taş ayağı çekelim. İp zaten çok yer kaplamıyordu. Böyle yer mi bilemiyorum. Aha vallahi yedi. Bakacağız şimdi. <clears throat> Ah yemedi. O zaman yapacak bir şey yok. Biraz yük miktarını fazlalaştıracağız. Bu da inanın zararımıza. O zaman şuraya taş ayak yapacağız. Tamam. Böyle olur. Hii. Aa, ip de kullandık. Niye böyle olmadı? Buldum ya, tamam. Tamam, bu artık yıkılmayacaktır. Bu sefer oldu. <clears throat> Burası zaten güç. Anam yine anam. Allah geç hadi geç çabuk. Oh tamam. Hii. Çok zorlamayaydık ha. Tabii ya geçtik. Burnum benim tıkalı, biraz fazla tıkalı. 29.000. Anam. Anam. Neyse bunu yapalım bak anam. Bu ne çıktı böyle? Sen ne çıktın be? Of bu biraz zora benziyor. Yok buralara kesin ya da böyle şey yapsak şöyle bundan. Ondan şöyle yapsak. Daha fazla uzanmıyor. Neden uzanmıyorsun? Ben şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bir bunu buraya çıkartalım. Bunu buraya çıkartalım. Aynı şekilde aynısını buraya da yapalım. Buraya da yapalım. Aa, halat kullanamıyoruz bu sefer. Böyle deneyelim. Yok canım, burası zaten gidik. <laughs> Olmadı. Dur. Bunlar taş ayak kullanacağız. Of. Bir de böyle yapsak. Şimdi bura bu sefer yıkılmıyor. Bu sefer bura yıkıldı. Buralarda yıkıldı. Pek bir işe yaramadı. O zaman iptal. Şu destek yerlerini bir iptal edelim. Nasıl bir şey yapsak? Şurayı da mı taş ayak çekelim? Bunlar kalsın. Bunlar böyle olacak. O kesinleşti. Şöyle taş ayak. Oha. Halatı zaten kullanamıyoruz.
Acaba diyorum. Şuralara ince çubuklar yer mi? Neyse dur, buraya değil de şu eklem yerini şöyle bir tane uzatsak mesela. Hani. Ha ne diyorsun? Şunu iptal et. Aynı şekilde şurayı da yapalım. Yer mi bu böyle? Aha. Galiba olacak. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi. Hadi geçin. Ha tamam oldu. Anam yıkılacak şura. Ha. Hayır. Anam yıkılacak. Oh tamam geçtik tamam. Sakin tamam, no panik. No panik. Tabii yani burada Kral Baba Pro King Görkem varken başka hangi mimara güveneceksiniz? Ben Minecraft'ta da çok iyi evler yapardım ama bu köprü. Haberler var. Bu ne? Rork Yüce Ork lideri. Bu mu Rork? Grrr nedir? Gözcülerimiz bazı faaliyetler rapor etti. Kral Hordol köprüleri tekrar inşa ettiriyor ve tüm topraklara yük vagonları gönderiyor. O solucanlar gizlice deliklerinden mi çıkıyor? Köprülerine büyük kayalar yağdırın da görelim ne yapacaklar. Gırr. Haha. Ne acayipsiniz. Mükemmel pislikte bir plan. Mancınıklar yola çıktı. Gir. 5 birlik kurtar. Pis orklar köprülerimize büyük kayalarla saldırıyor. Peki. Büyük kayaların köprüyü nasıl çökerttiğini görmek için simülasyonu başlat. Hani ne büyük kayaymış hani. Hani. Oh. Oh. Dostum sakin. Lütfen sakin. Ha, köprünün zaten desteği kalmadı. O adamlar nasıl geçsin değil mi? Tamam. O zaman ilk başta şu destekleri kıralım. Sonra şunu böyle değil. Ben ne yapacağımı biliyorum. İlk başta şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Sonra şuraya şunu çıkartacağız. Şuraya şöyle yapacağız. Şöyle, şöyle, şöyle. Aa! O zaman şu destekleri kır. Şundan yap bence. Şunu da şuraya yap. Şunu şöyle birleştir. Niye böyle bir şey yaptım? Harbiden niye yaptım bilmiyorum. Şunları kaldır. Ha, o zaman şu büyük desteklerden koyabiliriz. Tamam. Bunlar çünkü çok dayanıksız. Tamam ya tamam. İyi yaptık. Büyük ihtimal böyle olacak. Çünkü şu çatı çok işe yarıyor. Bir de işi garantiye almak için şu halatlarda kullanalım.
Tamamdır. Hadi geçin. Halatlar herhalde bayağı işe yarayacaktır. Evet, yıkamadılar. İyi, tamam. Geçebileceğiz. Ama köprüye çok yük yapmayın lütfen. Teessüf ederim. Tamam, geçtik. Oley! Şimdi gerekli malzemeler kaleye tekrar sağlandı. Bunu Kral Hordul'a bildirelim. Bu da bitti. O zaman geri diyoruz ve 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Kalede tekrar yeterince malzeme var efendim. Peki. Çok iyi, o zaman haydi savaşa. Şimdi arkadaşlar yapamayız efendim. Neden? Düşman çok güçlü. Tek başımıza yapamayız. Çok zayıfız. Müttefiklere ihtiyacımız var. Yalnızlık zayıftır. Müttefikler olsa yalnız olmayız. O zaman yalnız olmaktan zayıf olmamak demektir yani. Woohoo! Çok güzel. Güzel, çok güzel. Danışman. Müttefiklerine ihtiyacımız var. Peki, harika bir fikir majesteleri. En sadık ve hepsinden önemli, en güçlü prenslerimize mesaj göndereceğim. Daha sonra birkaç pasta güvercini. Haberleri majesteleri. En sadık halkınız ve arkadaşlarınız kendilerinin yanınızda olmaya adayacaklar bile. Onlara güvenebileceğimi biliyordum. Savaşa gidiyoruz. Omuz omuza. Bayraklar rüzgarda dalgalanarak. Woohoo! Efendim, ben gibiler dedim. Adayacaklar değil. Bir konu var. <clears throat> Tazminat. <clears throat> Tazmin o ne lan falan yani. Minnettarlığınızın bir göstergesi efendim. Altın, mücevher, değerli taş. <clears throat> Hediyeler. Onlara güvenemeyeceğimi biliyordum. <laughs> Şimdi ne yapmalıyım? Öneri nedir? Danışman. Hazine ağzına kadar dolu efendim. Her müttefiki bir araba altın gönderisi desteklerinden emin olabiliriz. Çok iyi. Öyle olsun. Evet. Burayı yapalım. Oynat. 5 birlik kurtar. Bakayım. Bura olmaz. Sil şunları. Böyle olmaz bura. Bu işler böyle değil. Ben gerçi ne yapacağımı biliyorum. Şu destekleri... Şurayı değil pardon. Şu destekleri biraz güçlendirelim. Sonra zaten çatı yapacağız. Çatıyı gerçi şununla mı yapsam? Bir deneyelim mi? Çatı ne kadar kaplıyor? Böyle deneyelim. Aa, ama şuraya destek sağlamadık. O zaman orayı da halatla bir iş yolu bulurum. İyi hadi.
Aa, ama bir sürü top atıyorsunuz. Olmaz ki. Al işte. Şu köprüye destek yapmamışız ki biz neyi... <laughs> Köprüye destek yapmamışız. Ay çok kötü şeyler yaptım ha. Şu köprüye yer destek yaparsak efendim. Şunu da şöyle bir... Tamam bu sefer geçiyoruz o zaman. Herhalde. Anam dur. Aksiyon ortamını görelim. Uf, yemezler. Uf, yemezler. Bizim adamlar oradan geçer. Uf, bizim adamlar oradan geçer. <clears throat> Uhu, hepsi geçti. İşte bu kadar dostum. Yeah, yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, yeah. Evet, sokakta bugün Bridge Constructor Orta Çağ'dan bugün bu kadar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir oyun. Köprü yapıyorsunuz. Tam bir strateji oyunu aslında. Güzel böyle zekanızı geliştiriyor. Her neyse benden bugünlük bu kadar değil. Daha Sims 4 videolarıyla sizleri etkilemeye devam edeceğim. Sonraki sokakta bugün seri videolarında görüşmek üzere. Bugün sokağımızda Bridge Constructor Orta Çağ vardı. Sonraki sokakta bugünlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.